Romatizmam vardı, kalbimde batma vardı. Sık sık diz ağrılarım oluyordu. Ee, sırtlarımda ağrı oluyordu, kollarımda ağrı oluyordu. Şikayetlerim işte sağımda solumda ağrılarım vardı. Bilhassa kollarımda ve dizlerimde vardı. Kalbimdeki batma da yatakta sağa sola dönerken kalbimde batma oluyordu. Kalp krizi geçireceğim diye korkuyordum. Nefes darlığı da çekiyordum. Ve batma olduğu için de korkum vardı. Ee, kendi kendime damarımın tıkanık olduğunu tahmin ediyordum. Tıbbi bir tedavi almadım. Direkt buraya geldim, müracaat ettim. Şifalı bitkilere romatizmam için iki ay kullandım. dört ayda Panax kullandım. iki ayda romatizmadan tamamen kurtuldum. Panax'ı da dört aydır kullanıyorum. Faydasını gördüğüm için devam ediyorum. Kullanmaya başladıktan sonra bir hafta sonra etkisini gördüm. Bir defa boynumda ağrı vardı, kireçlenme vardı. Boynum çözülmeye başladı. Boynumu çeviremiyordum. Anında kesti. Ondan sonra baş ağrım komple kayboldu. Çünkü baş ağrısı çok çekiyordum. Sırtlarımda ağrı vardı. Çok buralarımda bilhassa. Onlar da kayboldu. Ve yürüyüşüm değişti. Dünyaya bakış açım değişti. Mesela gençleştim sanki. Nefesim açıldı ya. Kalbimde batma geçti. on sekizlik delikanlı gibi. Gerçekten çok iyi. Hocamıza Allah razı olsun. Başımızdan eksik etmesin. Onun ürünlerini kullanıyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Herkesin de buraya gelmesini istiyorum. Çünkü şifa burada.